Oh. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan, nasılsınız, iyi misiniz efendim? Me- merak etmeyin, sadece şarkı dinliyordum bir yandan da. <laughs> Videoyu açık bırakmışım anlaşılan. <laughs> Ya hayır, şaka yapıyorum, sadece klasik YouTube girişleri işte şeyler olur ya. E, böyle aa sizin burada olduğunuzu bilmiyordum, hepinize merhabalar diye girerler ya. Ne bileyim, bir kere de ben deneyeyim dedim, bakalım ne olacak. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan, nasılsınız, iyi misiniz efendim? Bakın Tekken yediye kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci bölümdeyiz. Daha da fazla uzatmadan başlayalım efendim. Kayıt alıyorum, ona bakıyorum. Evet alıyor. Let's go.
When I headed back.
Ebele be bele bele be. Fuck you. <laughs> Mishima Zaibatsu'dayız. Yine Williams'ın olduğu yer. Eşinin kaybolmasının ardından hala aynen ee,
周 辺は全て捜索しましたが、生体反応はなし。やはり当主はもう。
her yere bakıyorlar şu an, hiçbir şekilde sinyal yok.
住所の 動向 低下しています。当主が不在の今、いち早く体制を整えねば。
G-Corp e, ataklarını sürdürüyor, daha da yükseltiyor. E, şöyle bir hatırlatma geçeyim. G-Corp Kazuya'nın, e, Jin'in babasının e, şeyi, şirketi. Mishima Zaibatsu Jin'in elindeydi. Ama e, Jin kaybolduğu için de şu an lidersiz kaldı. Davetsiz misafir. Kim olabilir ki o?
Who's there?
O da kim? Orada kim var ya da doğru çeviri yapayım. <laughs> Kendi çevirimi yaparken bazen tilt oluyorum. <laughs> Yanlış çeviriyorum çünkü. Wow. Mishima Zaibatsu'nun en sevdiğim e, alanlarından bir tanesi. Asansör. Woo! <laughs> Şey değil mi? Anne anne falan. <laughs> Hey burnum.
What are you doing?
Ne yapıyorsunuz?
Catch him, quick!
Yakalayın onu çabuk. Catch him quick derken catch him'in e, alt tarafında bir virgül yok muydu ya? E, çocuklar, eski liderinizi unuttunuz mu siz ya? Anlaşılan unutmuşlar. <laughs> Yuhu. Hiçbir şekilde e, hiçbir anlamı olmayan roketleri tekmemle item ve karşı tarafa gönderem. Deflect yaptı yani, bayağı anlayacağınız. Karşıya gönderdi. Tekme atarak.
Oh, what a pain in the neck.
Ee, ne kadar boyundayıcı. Ya da ne kadar sıkıcı diye de çevirebilirim kendi çevirimiyle. Yani daha doğru olur. Heihachi Mishima. Kazuya attığı günden beri hala dövüşteler, hala savaştalar. Şarkı hala güzel bu arada, ilginç bir şekilde.
Ha? Bu kadar mı? Daha büyük bir hoş geldim ee, bekliyordum. Ha! Ha! A. Hop. <laughs> Seslendirme yapasım geldi diye bilmiyorum. Hop. Çorya. Gerçi Mishima. Hop. Zamanını boş harcıyorsun. Ha. Ha. Beni Allah aşkına buradan al. Ha, tamam ben bu tarafta olayım. Aa, komboyu yapamadım. Dare. <laughs> Ta. Tare. <laughs> Bu iyi hissettirdi. Sıradaki. Niye combo yapamadım ben de bilmiyorum bu arada. İlginç bir şekilde. Heihachi'yle o kadar alıştırma yapmıştım ama. Ya gerçi elim ısınmadı oyunun e, oynanışına da. Yapacağım hiçbir şey yok. Banini banini banini. <laughs> Ow. Ha. Aa, bu şarkı. Nice. Direkt tanıdım yalnız. Nina.
What do you want now, Heihachi Mishima?
Şimdi ne istiyorsun Heihachi Mishima? Sence ne? Mishima Zaibatsu'yu tekrardan ele almaya geldim. Hı. Hehe, down forward Q, pup pup pup. Pup pup pup. Aa. Doğru, o küçük. E... Ow. Nina'yı zaten sevmiyorum. Bir de şu şekilde sokmuşsunuz karşıma ya. Hop hop. Okay. What the f... Ne o anasını satayım? Bir frame mi? Ow. Okay. Okay. Tare.
Hareket yapayım dedim. Dur. <laughs>
Time to die.
Ölme zamanı.
Fight.
Rage Art. Ee, dediğim düşük canda gelen e, Rage. Ee, herhangi bir... Ya şöyle söyleyeyim. Vuruşlarınızın hasarı artıyor. Ve Rage Art atarsanız özel bir... Yani indirebilirsiniz. Karşı tarafın gardını kırdığınızda, yani savunmasını kırdığın, kırdığınızda ya da kombolarda kullandığınızda Rage Art bayağı işe yarıyor. Göreceksiniz zaten biraz sonra. Dale! Hehe. Naber? Boop. Ah. Ew. E, hayır. <laughs> Fuck. Ah, kayma lan. Da. Yes. İşte bu kadar. <laughs> Bu kadar mı yapabileceksin ha? Hadi ama ne oldu sana? Ay. Neyse senin askerlerde. <laughs>
ジンが消息不明である今、三 島財閥を立て 直せるのはわしを置いて 他におるまい。
Jin'in yok olmasıyla beraber, kaybolmasıyla beraber Zaibatsu'yu eski eski güzel günlerine taşıyabilirim. Ya ben sadece taşıyabilirim. Eski ışıltılı günlerine. Doğru söylüyor aslında.
貴様には早速働いてもらうぞ。
Benim için şimdi çalışıyorsun ve sana özel bir işim var.
久しぶりだな、全世界のわしがここに映っ て いる意味がわかるか。
Merhabalar her herkese merhabalar. Bayağı uzun zaman oldu. Beni neden şimdi görüyorsunuz farkında mısınız?
見よ、三島財閥は再び我が手に戻った。
Yani neden biliyor musunuz? Doğru, Mishima Zaibatsu tekrardan asıl alıcısına döndü.
ということ はもうわかる であろう。
Asıl sahibine. Ve bunun ne olduğunu herkes çok iyi biliyor.
全世界の格闘家たちに次ぐ ザ・キング・ オブ・アイアン・フィストトーナメントの開 催 をここに宣言する。
Bütün dövüşçüleri, ya dünyadan dövüşçülere sesleniyorum. The King of Iron Fist turnuvası geri döndü.
Excuse me, sir.
Just now, Heihachi Mishima.
知っている。
Ve Kazuya Mishima.
平八。
Heihachi.
やはり生きていたか。
Çok uzun süre ölü kalmayacağını biliyordum.
Why on earth would you want to hold a tournament now, like this?
Neden böyle bir şekilde şu an yapıyorsun bu haldeyken?
説明は後じゃ。出立の 準備をせい。
Sonra anlatırım. Şimdilik hazırlıklara başlayın.
おたおたするな。うん、見ておれ。間もなく全ての舞台が整う。
Sonrasında yakında her şey olduğu yerde olacak. Her şey olduğu yere oturacak. Daha doğru söylediğim.
I found myself staying in a cheap hotel. Reports on the hellish war never let up.
Haberci seni sevmiyorum. Git başımdan, git başımdan. Haberci seni sevmiyorum.
News of Heihachi's renown flooded the but none.
Git başımdan, git başımdan. Yap. <laughs> Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videonun sonuna geldik efendim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Abone olmayı unutma lan. <laughs> Ne yapıyorum ben ya? Kapat şu videoyu.